Sınav sonrası ebeveyn tutumları, hangi davranış çocuğa neyi hissettiriyor? Sınavlar bitti. Şimdi çocukların asıl sınavı başlıyor. Ebeveyn tepkileri. Hadi 5 farklı ebeveyn tipi üzerinden bakalım. 1. Destekleyici ebeveyn. Her sınav bir deneyimdir. Sonucu konuşuruz ama önce sen nasılsın? Nasıl hissediyorsun soru kalıbı çocuğun duygularını onaylar ve özgüvenini geliştirir. 2. Sorgulayıcı, baskılayıcı ebeveyn tipi. Bak bakalım arkadaşların kaç puan yapmış. Soru kalıbında niyet iyi olabilir ama bu yaklaşımda çocukta sadece başarımla değerliyim algısı yaratır. 3. Umursamaz ebeveyn. Sınav bugün müydü şeklinde umursamayan soru cümleleri çocukta duygusal ilgisizlik, görülmeme ve değer görülmediğini hissettirir. 4. Aşırı idealize eden ebeveyn. Senin gibi zeki biri nasıl düşük alır anlayamıyorum. Çocuğun duygularını bastırmasına ve gerçeklikten kopmasına neden olabilir. 5. Koç gibi yaklaşan ebeveyn. Bunu birlikte aşarız. Nerede zorlandığını anlamamız yeter. Çözüm odaklı. Bu tutum çocuğun gelişim sürecine katkı sağlar. Unutmayın, sınavlar gelip geçer. Ama sizin tutumunuz çocuğun hayat boyu taşıyacağı duygular bırakır. Önce güven, sonra gelişim. Sağlıklı günler dilerim.